Merhabalar, ben Doktor Fatma Demirel, çocuk hastalıkları ve aynı zamanda çocuk endokrinoloji uzmanıyım. Elbette boy kısalığına sebep olan bir sürü neden var. Doğumsal gelen nedenler, genetik nedenler, bazen iskeletle ilgili problemler, bazen düşük doğum ağırlıkları, çölyak hastalığı gibi sebepler, bazen sendromlar, bazen de büyüme hormonu eksiklikleri, bazen beslenme bozuklukları, bazen psikososyal yoksunluklar büyüme gelişmesini çocukların olumsuz etkileyebiliyor. Hangi çocuklarda bizde alarm zilleri çalıyor? Özellikle boyuna baktığımız zaman kendi yaş ve cinsine göre yüzde üçlük dilimin altına düşmüşse çocuk, işte o zaman riskli gruba giriyor demektir. Bu çocukların boy kısalığı açısından mutlaka ayrıntılı değerlendirmesi gerekiyor. Biz de öyle yapıyoruz ve elde ettiğimiz sonuçlara göre de bu boy kısalığına sebep olan faktörleri yakalamaya ve bulmaya çalışıyoruz. Elbette nedeni anlaşıldığında her bir grubun kendi içinde bir tedavisi ve bir takip planı var. Burada tabii ailelere düşen görev ne? Çünkü çocukla birlikte vakit geçirdikleri için onların bu boy kısalığını erken yakalama şansları yüksek. Özellikle kreşe, anaokuluna ya da ilkokula başladığında yaşıtlarına göre çok ufak tefek görünüyorsa, aldıkları kıyafet bir yıldan daha uzun süre aynı şekilde yine giyebiliyorsa, kıyafetleri küçülmüyorsa veyahut da eğer büyümesini işte evde işaretledikleri zaman bir duvarda bir yılda çok hani anlamlı bir boy artışı saptamadılarsa, boy uzaması durakladıysa mutlaka çocuğun değerlendirilmesi için öncelikle bir çocuk hekimine, mümkünse bir çocuk endokrin doktoruna değerlendirilmesi, gösterilmesi lazım ki boyuna bakılsın, çocuğun boyu kendi veya yaş ve cinsine göre hangi persentil aralıklarında yer alıyor ona karar verilsin. Ondan sonra zaten değerlendirme yapıldığında gerek kan tahlilleri, gerek ultrasonlar, gerekse kemik yaşı takipleriyle, tayinleriyle biz büyümenin neden durakladığını veya niye bu çocuğun boy atamadığını tespit edebiliyoruz ve ona göre de uygun tedaviyi başlatıyoruz.